Müge Anlı'nın dünkü yayınında, Doğukan ve Melisa isimli çiftin yaşadıkları ele alındı. Eşinin TikTok'ta bir kadınla çektiği videoları gören genç kadın, evliliğini bitirme kararı aldı. Kendini savunan adama, kimse benim evime gelip kocamla böyle TikTok'lar çekmesin. Hiç tavsiye etmem diyen Müge Anlı'nın sözleri sosyal medyaya damga vurdu. Doğukan'ın TikTok'taki videolarını izleyen Müge Anlı, adeta ateş püskürdü. Müge Anlı TikTok videosunu gördükten sonra, ben hiç kabul etmem deyip Doğukan isimli adama tepki gösterdi.